Merhaba, bugün dersimizde squat yapacağız. Bütün squat'ın çeşitlerini hazırladım. Umarım keyif alırsınız. Biraz zorlanacağız. Bir 10 dakikalık şok egzersiz diyelim buna. Bacakları kuvvetlendireceğiz. Kalçamızı biraz yukarı kaldıracağız ve dik hale getireceğiz. Bu hareket serisini 10 dakikalık yapıyoruz ama siz bunu 3 set olarak da yapabilirsiniz. Yani 3 kez yarım saat şeklinde. Hemen başlıyoruz şimdi. Yerimize geçelim. Hep ayaktayız bugün. Önce bacaklar kalça genişliğinde. Karın içeride nefes alıyorum. Nefesi verirken dirseklerimi hafifçe bükerek kalçamı iyice geriye itiyorum. Dizlerimi öne almadan nefes alıp veriyorum. Tam karşıya bakıyorum. Sırt gergin. Yanlardan görebilirsiniz. Kalça geriye. Sanki ufak bir tabureye oturuyor gibi. Hatta biraz daha indirebiliriz ama şu an bir ısınma turu bu. O yüzden çok fazla kalçayı aşağı indirmeden yarım nefes al. Al. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, son kez burada kal. Elleri göğüs hizasında birleştir. Karnı içeri çek, kalçayı geri it. Kısa kısa kalçayı aşağıya doğru. Dizlerim hiçbir şekilde öne doğru itmiyorum. Dizlerime yük bindirmiyorum. Kalçam tamamen geride. Arkada bir yere dokunmaya çalışıyor gibi gergin olsun. Hamstring kasını hisset biraz daha. Evet, burada üst bacak aktif tabii. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, son. Dinlendik. Şöyle biraz salla bacakları. Evet. Şimdi biraz daha açıyorum bacağı burada. Yine ayak parmak uçları öne bakıyor. Burada elleri öne birleştiriyorum. Nefes al. İyice oturuyorum. Al nefes, ver. Al. Karnını çek içeri, kalçayı geriye it, çek. Nefes. Al. Biraz daha hızlan. Al. Dediğim gibi bu hareketleri 3 set yaparsanız güne inanılmaz keyifli başlarsınız. Onu söyleyeyim. Al. Hissederek bütün kasları. Al nefes, ver. Al. İyice oturt kalçayı, kalk. Oturt, kalk. Yine dizleri öne almadan. 10, 9, 8. Ellerimizi avuç içini birbirine bastırıyoruz ki göğüs kasları da burada aktif çalışıyor. Son 3, son 2, son. Her squat'ta yaptıktan sonra şöyle bir oturma pozisyonunda böyle bir 10 saniye kadar kalmak, ayak altını tam yere basın ki yanını veya sağını solunu değil, tam ayağının tabanı yere bassın. Kalçayı indir, biraz daha indir burada. Acıyı hisset üst bacakta, omuzlar geride.
Derin bir nefes al. Yavaşça kalk. Şimdi biraz daha sallayalım bacakları. Kaslar bir rahatlasın 10 saniye. Şimdi bacakları kapattım. Burada kolları yukarıda birleştirdim. Karnım içeride. Nefes alıyorum. Kalçayı geri iterken sol dirseğim sağ dizime doğru geliyor. Yukarı kalkıyorum. Nefes al. Al nefes. Kalçayı geriye iterken yine bir koltuğa oturur gibi. Koltuğun hizasında da yapabilirsiniz bunu otururken. Yani ayarınızı koltuğa göre belirleyebilirsiniz. Hani nasıl oturacağım, ne kadar ineceğim gibi. Koltuk mesafesine göre kalçanızı dokundurup çekerek de yapabilirsiniz. Yeni başlayanlar özellikle. Bacaklar, dizleri kilitleyin, birbirine yapıştırın. 8. Sol dirsek sağa. Sağ dirsek sola. 5 4 3 2. Son kez. Şimdi ortaya geliyorum. Evet, iyice otur burada. Kalçayı geriye it. Küçül iyice, küçül küçül ama sırt gergin. Sırtı uzun tut. Çek karnını içeri. Sanki göğüslerin dizlerine değecek gibi. İndir aşağı kendini, nefes al ver. Yanıyor bacaklar. Şu an henüz 4. dakikamız olmasına rağmen güzel hissediyoruz. Yavaşça bırak. Yine bir sallayalım ufak ufak. Dediğim gibi bu biraz şoklama. Onun için çok fazla ara vermeden hızlı hızlı. Evet, burada şimdi eller başın arkasında, kalçayı hemen oturttum yine. Geriye doğru itiyorum. Dizlerimi çekerek 4 adım yürüyorum. 3, 4. Şimdi geri 1. Dizleri karnına doğru çek. 4, 1, 2. Öne doğru bana gel. 4, 1. Geri. 3, 4, 1, 2. Sırt gergin. 3, 4. Dizleri öne alma. 1, 2. Yani dizden hiçbir şekilde destek almıyoruz. 4, son. 2, 3, 4. Burada kaldım. Biraz daha oturdum. Çek dizi. Çek. Çek. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 ve son. Dinlen. Güzel. Biraz bacakları rahatlatalım. Yanlara lunge. Evet, kalça geriye. Ellerimle dizlerime dokunarak bir sağ bir sol.
Karın içeride, kalça geride. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 ve son. Şimdi ayak parmak uçlarını yanlara açtım. Son squat pozisyonuna geliyorum. Eller kasıkta. Parmak uçlarını yanlara açıyorsun. Nefes al. Al nefes, ver. Al. Kendini iyi hissediyorsan eğer burada yere dokun, yukarı. Yok dengem zorlanıyor diyorsan hemen elleri bacaklara koy. Al. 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 Dokun yere kalk. Dokun, kalk. Dokun, kalk. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, kal burada. Kal. Kalçayı indir aşağıya. İndirebildiğin kadar. Nefes. 10, 9, 8, 7, 6. Dizleri kesinlikle içe doğru almıyorum. Mümkün olduğu kadar dışa açıyorum ve son. Dinlen. Güzel. Gerçekten güzel hissettiriyor. Burada iç bacak daha aktifti tabii. Evet, şimdi yine kalça hizasında bu sefer kollarımı da aktif hale getiriyorum. Karın içeride, nefes al. Uzat kolları, iyice otur. Kalk. Otur. Kalk. Otur. Daha fazla dizlere yük binmesin. Kalçanı geriye doğru it. Sırtı da aktif ediyoruz. Kolları yukarı kaldırarak 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 ve kal burada. Çek karnını içeri, sırt gergin. Yüzün bana baksın. Kalçayı geri itebildiğin kadar it. Otur. 10, 9, 8, 7, 6, 5. Bende kal. 3, 2 ve son. Dinlen. Çok etkili. İnanılmaz gerçekten yaptıktan sonra ve düzenli yaparsanız faydasını inanılmaz göreceğiniz bir egzersiz serisi. Burada şimdi biraz sıçrama yapacağız. Bacakları kalçadan biraz daha geniş açtım. Burada nefes alıyorum. Yukarı zıplıyorum. Al. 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 Yukarı kollar. Al. Yukarı.
20, biraz uzun. 19, 18, 17, 16, 15, bırakma. 14, 13, 12, olduğun yerde zıplıyorsun. Sağa sola hareket etme. 10, çek karnı içeri. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, son. Eller yerde kal. Kalçayı hafif indir. Dirseklerin dizlerine değebilir. Hafifçe kalçayı kaldır, indir, kaldır, indir. Kısa kısa. 10, 9, 8. Dirseklerinle itersen dizlerini, böylelikle dizlerini öne almamış olursun. Son 3, son 2, son. Kalçayı kaldırdım. Nefes al ver burada. Hafifçe sağa doğru bükül. Nefes al ver. Gel ortaya. Nabzı bayağı yükselttik. Sola doğru. Ortadayım şimdi. Çek karnını içeri. Omurları tek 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 tek. Yukarı kaldır. Kolları uzat. Nefes al ve yavaşça bırak. Tekrar. Nefes al. Ver. Son kez. Al nefes. Ver. Şimdi sağ bacağımı, topuğumu kalçama değdiriyorum. Düz duruyorum. Dizlerim aynı hizada. Dik duruyorum. Karnım içeride. Karşıya bakıyorum. Nefes al ver. Şimdi dizimi kendime doğru çekiyorum. Burada ayak parmak ucunu yere dokunarak yapabilirsin dengede bir sıkıntı varsa. Ama dengemi iyi diyorsan hemen arkadan öne doğru kendine çek. Bir tık daha çek. Nefes al ver. Yavaşça bırak. Şimdi sol bacaktayım. Topuğumu kalçama değdirdim. Dizlerim aynı hizada. Dik duruyorum. Tam karşıya bakıyorum. Karnım içeride. Nefes al ver. Şimdi dizimi karnıma doğru çektim. Ve hareketlerimiz burada bitti. Umarım keyif aldınız. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.